Kullanmadığınız zaman kumandadan kapattınız. Yine aynı şekilde bilgisayarlarınızı da kapattınız. Ancak prizlerde fişler takılı kalmaya devam etti. Peki bu durum elektrik faturamıza yansıyor mu? Yani prizde kalan fişler enerji harcamaya devam ediyor mu?
Elektrikli ev aletleri maalesef prizde kaldığında standby konumunda devamlı elektrik tüketmekte. Bu da faturalara görmediğimiz, yani bilemediğimiz şekilde fazla olarak yansımakta. Biz de bunu sanki sayacımız çalışmıyormuş gibi değerlendirerek bununla ilgili de şikayet edip sayacı değiştirme yoluna gidiyoruz.
İstanbul Elektrik Teknisyenleri Odası Başkanı Haluk Bozali, prizde fişin unutulmasının birçok zararı olabileceğini söyledi.
Birincisi hem faturalarımıza hem de elektrikli ev aletleri prizde unutulduğunda aşırı ısınmadan dolayı yangınlara sebebiyet vermekte.
Bozali, vatandaşları kaliteli ürün kullanma konusunda uyardı.
Elektrikli ev aletlerinde kullanacakları malzemeleri, ara malzemeleri kaliteli ve yetkili elektrikçilerden tedarik etmesini önemsiyoruz.
Prizde unutulan fişlerin ülke ve hane ekonomisine zarar verdiğini söyleyen Haluk Bozali, toplumun bu konuda bilinçlendirilmesi gerektiğini söyledi.
İnsanların her platformda elektrik tasarrufu için bilinçlendirmesi lazım.